Kıymetli basın mensupları, değerli eğitim çalışanları, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Ben Ergun Ayyıldız, Hürriyetçi Eğitim Sen Sendikası'nın Türkiye'deki 13 kurucusundan biri, Adana Şubesi Kurucu Şube Başkanı, Adana Şubesi 1. Olağan Genel Kurulu'nda katılan tüm üyelerin oyunu alarak seçilen Şube Başkanı. Bugün Adana Bir Nolu Şubesi'nin 2. Olağan Genel Kurulu'nda şube başkanlığına adaylığımı büyük bir onur ve gururla arkadaşlarımla birlikte açıklıyorum. Bugün biz buraya gelirken hiçbir siyasi parti başkanına gitmedik. Hiçbir milletvekilinden icazet almadık. Hiçbir siyasi partinin genel merkezinde arkamızda durun demedik. Tamamen üyelerimizden aldığımız güçle, teşvikle, ilgiyle Bir Nolu şube seçimlerinde delege adaylarında tüm arkadaşlarımla adaylığa talibiz. Kıymetli arkadaşlar, Hürriyetçi Eğitim Sendikası, bağımsız sendikacılığın hür ve gür sesi olarak sahada sonuna kadar mücadele edecek. Bugün öğretmenler odasına gittiğimizde artık insanların sendikacılığa inancı kalmamıştır. İnançları yeşertmek için, ballı maaş düzenine karşı olmak için, öğretmenlerin hakkı, eğitim çalışanlarının hak ettiğini alması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kıymetli eğitim çalışanları, değerli basın mensupları, bugün burada toplanırken bizi birleştiren bir tek şey var: samimiyet. Abi kardeş ilişkimiz ve aile olmamız. Biz tüm üyelerimizle Adana'daki tüm eğitim çalışanlarına sesleniyoruz. Hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmayan bir sendika hayaliniz varsa, sadece talimatı üyesinden alan bir sendika hayaliniz varsa hepinizi Hürriyetçi Eğitim Sen'e davet ediyoruz. Haziran ayında genel merkezimizin tüzük kurultayında söylediği bilgilere dayanarak şube delege adaylık seçimlerine 3 ay kalmıştır. Şube delege seçimlerine 4 ay kalmıştır. Biz sendikamızı büyütmek ve yaymak isteyen herkesle kucağımızı açacağız. Biz sizden bizden demeyeceğiz. Taraflı tarafsız, sosyal, sonuç alan, etkili sendikacılığımızı her yerde gerçekleştireceğiz. Bu masadaki herkesin tek bir ideali var. Rabbim bizleri Mustafa Kemal'e, vatana, bayrağa nefer kılsın. Bunun için sahada olacağız. Bunun için mücadele edeceğiz. Bu toplantımıza gelen herkesin ayaklarına sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim.